Oo Lizcan, gel ya. Çayı soğudu vallahi, buz gibi oldu.
It's okay.
Yeah.
Okay, okay. Can, do you like tea?
Yes, man. Thank you.
Biz iyi anlaştık Liz. Sen boşuna üzme kendini be. Ha?
Ben çok mutlu gerçekten. Did you see I tell you? Ben sana dedi. Nick benim artık arkadaş. Just friend.
Yeah. Just friends.
Gördüm Liz, gördüm. Siz sadece arkadaş ha?
I'm gonna tell him. Ben izin aldı Hamza. Christmas'ta burada olacak. Şimdi Adana'ya gitmeyecek.
Ne? Bir hafta buradasın yani. Ya bunu baştan söylesene sen. Hayret bir şey ya.
Hayret bir şey. He always said that. Hayret bir şey. I don't know what does it mean, but I like it. Hayret bir şey. <laughs>
Hayret bir şey. <laughs>
Hayırdır babacığım, ne oldu ya?
Ulan acil diyorum. 2 saattir gelmiyorsun. Ulan koskoca şahsı bekletmeye utanmıyor musun?
Şşş, ne diyorsun sen be? Sinir yapma.
Ama ne halin varsa gör, ben gidiyorum uşağım.
Bak şimdi bak ya. Ulan madem haber göndertiyorsun, çağırıyorsun. Madem çağırıyorsun, ne diye anlatmıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sakin ol Hamza, sakin ol. Hamza kime diyorum? Tamam, dur. Cemal'dir. Ne yapsa yarıdır oğlum. Delirme babacığım, delirme.
Surprise!
Hadi be. Delirdim bile lan. Ya ben hayal mi görüyorum? Yoksa halüsinasyon? Bismillah. Liz?
Benim uşağım Liz.
Liz! Liz sensin, vallahi sensin, billahi sensin. Liz! Ulan sen var ya benim yüreğime indireceksin kız. Ne oldu da geldin ha? Ne işin var burada? Hayret bir şey. What happened?
Ne oldu sen biliyor?
Ben artık hiçbir şey bilmiyor Liz. Mecnun oldum.
Nick gitti. Amerika'ya döndü.
<laughs> Oh, çok şükür. Yani niye gitti bak şimdi yazık çocuğa ya.
Bana anlattı her şeyi. Ben seninle arkadaş olmak istemiyor dedi. İftira etti.
İtiraf etti.
Yes, ama sen ondan daha çok seviyormuş. O görmüş Hamza. Senin gözlerde görmüş.
Bak, bak sen tırsak cana ya. Ya hiç mi savaşmak istemedi senin için?
İstemedi. Senden başka kimse istemez Hamza. Sen çok başka.
Uy doğru ya. Liz gelmişti, ben ondan çıkmıştım.
Dur bir tahminde bulunayım Laz Çavuş'um. Sen şimdi muhtemelen giderken yolda nereye gideceğini unuttun.
He, nereden bildin?
Hissettim canım, hissettim.